Merhaba sevgili gençler, videomuzda kazanım yirmi beşin sorularını çözeceğiz. Denkleminin kökler toplamı kaçtır? Kökler toplamını nasıl buluyorduk? X bir artı x iki eşittir eksi b bölü a şeklinde. Buradaki A B C neydi? Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklindeki ikinci dereceden denklemin katsayılarıydı. Şimdi burada a bir, b üç, b beş, c ise eksi üç sırayla yazdığımızda bu. Kökler toplamını arıyoruz. Direkt eksi b bölü a yapacağız. Eksi formüldeki eksi b beş a bir eksi beş bölü birden cevap eksi beş yani E şıkkı olur. Kökler çarpımı kaçtır? Kökler çarpımı c bölü a şeklindeydi. Sırayla yazalım. X karenin katsayısı bir bölü iki yani a eşittir bir bölü iki. X'in katsayısı üç bölü yedi, b eşittir üç bölü yedi, c ise eksi bir bölü beş. Kökler çarpımı c bölü a. Yani eksi bir bölü beş bölü bir bölü ikiden ters çevirip çarptık. Eksi iki bölü beş bulduk. Doğru cevap D şıkkıdır. Denkleminin kökleri x bir ve x iki olduğuna göre ifadesinin eşiti kaçtır? Şimdi kökler toplamımız neydi? C bölü eksi B bölü A, kökler çarpımı C bölü A. x bir çarpı x iki C bölü A. x bir artı x iki ise eksi B bölü A. Artı eksi B bölü A diyelim. Buradan da payda zaten direkt A ne gelir? C eksi B bölü A'yı hesaplayacağız diyebiliriz. A nedir burada x karenin katsayısı iki. B eksi dört, C eksi beş. Bunları yerine yazarsak eksi beş eksi eksi dört bölü iki bulmuş oluruz. Bu da eksi beş artı dört bölü ikiden eksi bir bölü iki bulunmuş olur. Doğru cevap C şıkkıdır. Ve gençler kazanım yirmi beşi de çözmüş olduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere.